Hatay'ın Samandağ ilçesinde yaklaşık iki ay önce denize açıldıktan sonra botu ile kaybolan yirmi üç yaşındaki genci arama çalışmaları devam ediyor. Edinilen bilgiye göre elli dört gün önce Çevlik sahilinden balık tutmak için botla denize açıldıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamayan Ali Nail Gündoğan'ın bulunması için yapılan arama çalışmalarından bir sonuç alınamadı. Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Sualtı Suüstü Arama Kurtarma Ekibi ve Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığı'na bağlı Sualtı Arama Ekibi denizin derinliklerinde arama çalışmalarını sürdürüyor. Şu ana kadar Ali Nail'in bir izine rastlanmadı.